O kadar ayıp bir şey ki yani, o kadar ayıp bir şey. Arkadaşlar bakın, acayip sinirlendim. Ben pateni almamak istiyorum şu anda.
Benim ayağım şu an 41.
Hop, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz bugün? Baktım ne videosu çeksek ne videosu çeksek dedim. Dedim ki paten alım serileri çok seviliyor. Ben de gittim sizin için bir tane paten buldum. Gerçekten video çekmek için gittim paten buldum ve bugün paten alacağız. Ne alacağız diye soracak olursanız, çok güzel bir tane FRX buldum. 2018 model, yani full C olan, frame'i falan da full C olan, böyle botu, frame'i, slider'lar her şey C olan 2018 model taş gibi bir tane FRX buldum. Ve bugün yaz geldiği için hangi tişörtümü giydim dersiniz arkadaşlar? Bu tişörtü hatırlayanlar tabii ki de olacaktır. Çünkü bizim en klasik, en çok sevilen bir tane fotoğrafımız var. Skater diye. Ve bir sürü şeyde adını vermişler Skate Shop'a, Skate Discord sunucusuna ve Skate markasına, yani skate tutacaklarına. Hemen onu da göstereyim. Tekrar skate tutacaksınız gider miyiz? Gitmeyiz. Ve skate tutacaklarının adını veren bu tişört işte arkadaşlar. Skater tişörtü. Sizler de skate tutacaklarını sipariş vermek istiyorsanız açıklamalar kısmındaki ya da yorumlardaki en üstte sabitlenmiş linke tıklayarak skate tutacaklarını alabilirsiniz. Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Orada bütün linkler var. Açılışı çok fazla uzatmaya gerek yok. Önce bankaya gidelim, birazcık para çekelim. Ondan sonra da paten almaya gidelim. Hadi devam. Arkadaşlar olaya bakın. Banka bozuldu.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind.
Şu an Mami'yi arıyorum. Kanka sen neredesin? Tamam, ben şimdi otobüse bindim. Şişhane'ye doğru gidiyorum. Öğrenci haklarını kabul etti. Aynen etti. 1.70 aldı. Tekim. Kameraya <laughs> konuşuyor. Şimdi gel, geç kalma. Ben binerken sana metroyu ararım. Hadi bay bay abi. Bir erkekle konuşmanın maksimumu budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi metroya bineceğim. Metro bayağı tehlikeli olacağını düşünüyorum. Allah yardımcımız olsun yani, daha ne diyeyim ki. Metroda bu arada Mami ile buluşacağım. Bakalım ne olacak. Devam devam devam. Cidden Mami rezil bir insan arkadaşlar. Yani abi gelmiş beni burada bekletiyor ya. Beni metronun önünde bekletiyor. Böyle bir şey var mı ya? Gel abi artık, neredesin neredesin? Neredesin? Deliye döneceğim ya. Gel ya. Abi vlog hesap ver lan. Neredesin oğlum sen?
Sıra vardı, sıra.
Gel gel. Buyurun buyurun lütfen. Yaklaş buraya.
Çok sıra vardı.
Neredesin abi?
Akbil'e kart yükledim.
Akbil'e kart yükledin.
<laughs> Akbil
Beni kaç dakika beklettiğini bilseniz arkadaşlar.
senin kadar olsa.
En az 6 dakika falan bekledim.
Bak ne zaman buluşsak 15 dakika bekletiyorsun.
En az 6 dakika bekledim seni. En az.
Tamam, ne olacak?
En az. Saydım saydım. 6 dakika.
Ee,
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Biz ilanda yanında yazıyordu ki faturası, T alyanı ve WD-40.
Bir de aynen.
WD-40 verilecektir yazıyor. Biz pateni anlaştık fiyatını. Sonra kız bize dedi ki 10 liraya WD-40'la T alyanı veririm.
15 dedi.
Ha 15 lira dedi ve WD-40'la alyanı veririm.
15 dedi. Sonra ben dedim ki ama ücretsiz yazıyor falan dedim. O da dedi ki tamam hadi 10 TL olsun.
Ya. Abi yani bu kadar 10 TL'nin 5 TL'nin hesabını zaten yanında veriyorsun. Hani o bize birazcık indirim yaptı. O indirimi çıkartmaya çalışıyor aklı sıra. Ama ayıptır ya.
15 lira patenin %1'i bile değil yani.
Ya evet 10 lira ya aga 10 lira ne kahve içemezsin bir kafede. Kafede kahve içmeye çalışıyorsun 15 lira. Yani arkadaşlar anlayacağınız rezilliğin daniskası. 10 lira için ve
Yazık. Ha bir de anlaştıktan sonra yani her şeyi anlaştık, saati anlaştık, yeri anlaştık, fiyatı anlaştık.
evet.
Diyor ki bunları istiyor musun? Evet dedim. Dedi ki bu kadar vermen lazım. Ekstra 15 lira.
Şunu da ekleyeyim zaten WD-40 normalde 25 20-25 lira falan. Alyan hadi 10-15-20 lira olsun. Hani yine zararda ama onu işte bir şekilde telafi etmeye çalışıyor.
Ha bir de kullanılmış ama sıfır da değil.
Yani o da var ama saçmalık yani. Tabii ki ben ne yaptım? Yanımda kendi alyanımı falan getirdim. Denemek için abi.
Tabii.
Pateni bu arkadaş almış sıfır, faturası onda ama çok uzun süre kullanmamış ve sanırım şeyde kanka balkonda yatırmış pateni. O yüzden pateni örümcek ağları falan üstüne gelmiş. Paten ıslanmış.
Vidaları paslanmış. Vidaları paslanmış.
Bazı vidaları paslanmış. Onların hepsini ben tabii ki temizleyeceğim. Ve sağ ayak tekerinde birazcık erime var. Bu da demek oluyor ki daha yeni öğrenmeye çalışmış. T fren yapmış sürekli.
Evet.
Yani işte yeni öğrenmek için gidip Seba FR1, FRX, FR1 falan alırsanız aynen paten bu hale gelir arkadaşlar. Diyor ki bir senedir falan kaymadım dedi herhalde.
Yazık olur kafanıza.
Aynen bir senedir falan kaymamış, çok yazık olmuş.
Çok yazık.
Gidelim alalım, orada daha net konuşuruz. Şimdi boş olan kısma başa doğru koşacakmışız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hazır mısın? Hazır mısın Mami? İn ve koş kanka. 1 2. Ha, koş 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 koş.
Run.
Lan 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 oğlum lan geride kal. Mami koş koş koş. Mami koş. Tamam. Oo bak evet. Tamam. Boş, Mami boş yere geldik kanka.
Uçtum gördün mü?
Koşa koşa boş yere geldik.
Ayağım bir kaydı biliyor musun? <laughs> Dedim bu
Mami o kadar hızlı koştu ki ben bile şaşırdım.
Kapattın.
Yok kapatmadım.
Ha.
Şaşırtıcı. Saat kaç? Saati göster. Hı. Yani yarım saatimiz var. Şimdi arkadaşlar yine koşacağız. Daha boş yerlere gitmek için. Refah koşmak için. Mami sen de kamera mısın?
Sen benden gideceksin.
Koşacağız. En tepeye kanka. Mami 1, 2, 3. Run abi run run. Açtık run, açtık run, açtık run. Mami koş. Mami gel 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 sağdan.
Hala ulaşamadık abi.
Hala sevdim. Arkadaşlar sakin yere geldik. Şeyden Afganistan'dan çıkıp işte Yunanistan, Bulgaristan'dayız. Hala da Almanya'ya falan gelemedik.
Almanya'ya ulaşamadık. Göç ediyoruz.
<laughs> Almanya'ya gelemedik.
<laughs> Kavimler göçüyor.
Şimdi metrodan indik arkadaşlar. Darüşşafaka'dayız değil mi?
Aynen.
Darüşşafaka'dayız. Burada kızla buluşacağız. Patenin durumunu falan daha sonra özetleyeceğiz. Burada kamera var. Ben bunu birazcık indireyim. Çünkü yasak kanka. Direkt var ya kafanı kopartıyorlar. Yasak arkadaşlar öyle.
Allah Allah, kendimizi çekiyoruz ama.
Vallahi yasak. Hadi azıcık kapatalım da konuşuruz yine. Konuşuruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne olsa beğenirsiniz. Gerçekten sinir krizine geçireceğim bak. Darüşşafaka.
Böyle insanlar da var ya, bırak ticareti.
Abi bunlarla alışveriş yapmayacaksın ya. Gerçekten.
Çeksin.
Bak şöyle bir şey var. Biz ikimiz de yazdık kıza. Patenin bir sorunu var mı? Bir sıkıntısı var mı? Herhangi bir şeyi var mı? Hatta rulmanlarındaki pası bile sorduk.
Paslanmış bu, aynen.
Rulmanın pasını bile sorduk. Yani bak rulmanın pasını sorduk. Kırık var mı? Çıkık var mı? İç botta bir şey var mı yazdım.
Aynen. Aynen, yırtık var mı falan.
Tekerleklerini sorduk. Her şeyi sorduk. Ve en son genel olarak dedik ki
Tamamen sıkıntısız, hiçbir sorunu yok dedi.
bir sıkıntısı var mı? Var mı?
Heh.
Kız yok dedi. O kadar ayıp bir şey ki yani, o kadar ayıp bir şey. Arkadaşlar bakın. Hani sattığın şey paten. Bak bana dese ki kanka alyanın bir ucu kırık. Hani bir T-alyan ya. Derim ki hani alacağım şey paten abi. T-alyan yanında geliyor zaten. Hani tamam okey. Ama sen asıl satacağın şey pateni gelip diyorsun ki patenin burası kırık. Ve bağcığı komple takılmıyor arkadaşlar. Hani bağcık küçük kırık mırık değil. Mahvetmiş ya. Acayip sinirlendim. Ben pateni almamak istiyorum şu anda. Almamayı düşünüyorum. O yüzden aynen çok hevesim kırıldı.
Hevesin kırıldı.
Almak istemiyorum. Alsam da artık o patenden hayır geleceğini düşünmüyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten buraya kadar geldiğime çok pişman oldum. Bu kadar yani kanka daha bir paten almaya geldiğime daha fazla pişman olamazdım ya. Gerçekten diyorum daha fazla pişman olamazdım. Diyecek bir şeyim yok abi. Bekleyeceğiz.
Şu karizmatik çocuğa bak ya.
Ya oğlum manyak.
Selik mi? Sana dokundular.
Neye dokundular?
Dokundular sana.
Neye?
Yani canını acıttılar. Bilmiyor musun ya?
Doğru.
Yeni popüler olan bir kelime.
Ha doğru. Çok bilmiyorum. Merhaba. Şöyle bir şey var. Bizim GoPro'nun şarjı bitti. O yüzden telefona devam etmek zorunda kaldık. Arkadaşlar bu arada pateni biz 850'ye diye geldik. Fakat bağcıkları olsun. Paten 41-42 diye geldik. 44 çıkması olsun. Biz bunu 700 liraya aldık. Bir şekilde aldık. Şimdi şu şekilde paten. Ama daha fazla devam edemeyeceğim çünkü ilk olarak çok yorulduk. Ayrıca kameramızın şarjı bitti. Ve ayrıyeten de birkaç tane sıkıntısı var. Mesela buralarını falan görmedik ama buralarını falan mahvetmiş. Gerçekten içinden geçmiş yani. Evde hepsini gösteririm. Kapanışı falan da evde yaparız. Temizlersem temizlediğim görüntülerden birkaç tane de koyarım. Bugün buna ağır işlem var arkadaşlar. 44 numara maalesef. Bak var numarası olsaydı ya. Numarası Allah kahretsin oğlum, gel gidelim ya.
Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Bunu ilk başta ilana 1100 TL olarak koymuştu. Fakat biz indirimle falan filan 800'de anlaşmıştık. Fakat patenin yanına bir gittim. Patenin bağcıklarında onun demirleri olur Seban. Demirlerini kırmış. Yani Imperial'in bağcık sistemine dönmüş. Direkt ben içine giriyor. Bu çok bir sorun mu? Orada tam ne olduğunu anlayamadığım için benim için sorunlu. Fakat şu anda baktığımda öyle de büyük bir sorun değilmiş. Yani bağcıkları bir şekilde içine geçebiliyor. Yani bağcığını sıkabiliyorsun. Ama bana orada onu söylememiş olması hala bir sorun. Yani sen bana neden orada onu haber vermiyorsun? Bak burası burası kırılmış. Hani ona göre gel al demiyorsan bu benim için sorun. Yoksa hani o kadar da büyük bir şey değil. Evet. Ama senin bana bunu söylemen lazım. Ben sana bir sorunun var mı diye soruyorum. Çizik varsa bile bak buralarda çizikleri var. Buralarda rengi yapmış. Yani her şeyi söylemen lazım. Çünkü sen bir satıcısın ve ben sana bir sorunu var mı diyorum. Buna rağmen tek tek de aklıma gelen şeyler işte iç botu, dış botu, onu bunu her şeyi soruyorum. Ve sen bana söylemiyorsan bu benim için sorun. O yüzden dedim ki ben buna bu parayı vermem yani. O yüzden siz zaten gördünüz. Tekrardan aynı şeyleri anlatmama gerek yok. En son 700'de anlaştık. Ben çok ciddi söylüyorum şu anda bunu. Hani montajda büyük ihtimalle koymuşum. Tabii o 25 dakika falan hepsini koymamışımdır ama ilk başlarda o kadar netim ki almamak. Ayağıma denedim ve dedim ya bu bana büyük oldu diye. İşte orada ben çok nettim yani. Almayacaktım abi, büyük oldu çünkü. Hani ve kızdaki kafa şöyle, ben 41 giyiyorum diyor. O yüzden 41 yazdım diyor. Ama paten 44. Ciddi söylüyorum, 44 olduğunu bana söylese ben gitmezdim bile. Hani abi bu nasıl bir kafa? Sen patende ne yazıyorsun onu söylemen lazım. Bu beni ilgilendirmez ki senin ayağın. Sen isterse 46 giy, sana paten küçük geliyorsun. Sen patende ne yazıyorsan onu söyleyeceksin. Ben orada bir çöktüm, bir yıkıldım falan filan. Ondan sonra tak aklıma şey geldi. Dedim bizim Efekan'ın pateni yoktu. O da paten arıyordu falan filan. Hani belki bu şekilde o alır falan dedim. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Dediğim gibi aradan bir 10 gün falan geçti. Biz Efekan'la falan konuştuk. O paten lazımmış. Büyük ihtimalle Efekan alacak bunu. Yani ben bir nevi aslında bunu Efekan'ı düşünerek aldım. Zaten kendim olmayacağım 44 numarayı biliyordum. Ama da çok fazla kendim için istedim. Hani 41 numara falan deyince, hatta oraya gitmeden önce Mami'ye dedim ki tam dedim 41 numara. Yani bu bana göre kanka. Hani biliyorsunuz zaten. Bir gittim 44 diyor. Saat sabahın 10'u, yine sinirlendim. Yine sinirlendim. Saat sabahın 10'unda bak yine sinirlendim. Yani anlayacağınız durum bu şekilde arkadaşlar. Küçük bir durum özetlemesi yaptım. Patenin herhangi bir sıkıntısı yok şu anda, gayet iyi durumda. Bayağı bir temizledim pateni falan. Çok fazla videoyu uzatmaya gerek yok ama şunu söylemek istiyorum ki buraya kadar geldiyseniz, videoyu beğendiyseniz yani 5 saniyenizi ayırarak abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü verdiğin emeklerin karşılığını görünce insan gerçekten çok mutlu oluyor. O yüzden eğer ki buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar abone olarak çok büyük destek ve motivasyon kaynağı olabilirsiniz. Şu karantina bitse de manyak videolar gelse. O zaman videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonu üstünde slide çakmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki dehşet ve vahşet videoda gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.